14-15 bin civarında seyirci topluluğu var Şükrü Saraçoğlu stadında. İlk düdük, iki takıma da başarılar diliyoruz. Serdar'dan Josue. Orada Kadlec'in müdahalesi sert. Şenol Hoca da ona kızıyor şimdi. Sarı kartı Mihal Kadlec'e gösterdi. Şimdi karşı atak şansı Fernandao. Belki Bakambu'yu bıraksa daha iyi olabilirdi. Beluş'u sol tarafa Volkan, sevdiği toplar ceza sahası. Volkan ve gol! Bursaspor Volkan Şen'le öne geçiyor. Karşılaşmada 33. dakika değerli futbol severler. Şener'in müdahalesi var. Sağ tarafa doğru Volkan Şen ceza sahasında. Volkan şut şansı aradı, vurdu. Bakambu'dan döndü. Bir vuruş ve gol! Top ağlara gidiyor. Fernandao'nun golü. 75. dakika. Fernandao 2-0 yaptı skoru. Bursasporlular seviniyor. Bir anda topu önünde buldu ve ağlara yolladı Fernandao. 33 Volkan, 75 Fernandao. Bu arada Nihal Kadlec sarı kartı gördüyse evet, ikinci sarı ve kırmızı kart.
Meireles'i çıkarıp Hasan Ali'yi sokmanın bir mantığı yok ki. Var 3 oldu.
Bir kafa bir gol daha. Bir kafa bir gol daha. Bursaspor 3-0'ı buldu. Şamil'in golü, Bursaspor 3-0'ı buldu. Ard arda gelen goller, tam bir şok var Şükrü Saraçoğlu stadında. Ve Bülent Yıldırım son düdüğü çaldı. Bursaspor finalde dedi.